E, son iki üç aydır e, böyle ilginç bir dönemdeyim aslında hayatımın. E, bir sosyal medya hesabı açtım yaklaşık üç ay önce. Ve bu hesapta yabancı insanların Türkiye'deki e, hareketleri, davranışları, olaylara verdiği tepkiler üzerine böyle bir hesap açtım. Ve yani Oktay Bey çok ilginç olaylar olmaya başladı <laughs> bu konudan sonra.
Ne gibi?
Yani birbirinden farklı kitleler oluşmaya başladı. Gerçekten ben o yabancı insanların aksanını, ağzını vesaire şivesini taklit ettiğim için beni oralı sanan bir kesim var.
Hmm.
Gerçekten Türk olup olmadığımla ilgili biraz karmaşalar var şu anda. Ee, olay bu aslında.
Hangi şivelerde daha çok başarılısın?
Yani aslında şöyle diyeyim, çok yeni bir şey ama e, bir gün Yunan olarak uyandığım, bir gün İtalyan olarak uyandığım, bir gün belki bir İspanyol olarak uyandığım bir evren oldu.
Bu dilleri, bu dilleri bildiğin için mi, hakim olduğun için mi, yoksa yani kulaktan dolma e, melodisine hakim olduğun için mi?
Biraz daha müzik kaliteyle ilgili belki bir şeydir. Hiçbir dili bilmiyorum. <laughs> Yani hiçbir dili bilmiyorum.
Örneğin.
Evet, İngilizce biliyorum sadece.
Tamam, peki.
Ee, biraz o benim ilgi alanlarımla da ilgilidir belki, onunla alakalıdır.
Sabah diyelim İtalyan kalktın.
Bir gün bir İtalyan olarak uyandım ya da bir Yunan olarak uyandım, ee, bir evren yarattım. Ee, çok da ilginç oldu benim için. Ee, böyle bir süreç.
E, duyalım istiyoruz hadi.
Ay yapayım.
Evet.
<laughs> Yani şöyle aslında böyle e, bu yarışmaya hazırlandığım bir süreç, e, uzun bir süreçti, zorlu bir süreçti. E, ama ilk soruda da elenmek hiç istemiyorum. E, çünkü bana ailem elenirsen eleni dedi. <laughs> Sabah e, hiç kapıları çalma dedi, e, hiç eve gelme dediler. Gibi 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 şeyler oldu <laughs> aslında.
Ve dolayısıyla seni aslında hayır sen oralı değilsin, şuralısın falan demeye başladılar sana.
Böyle bir süreç. Ben or evet, böyle farklı farklı kitleler oluştu.
Benim de başıma çok geldi.
Öyle oldu mu sizde de?
Benim de başıma çok geldi. Yani bir dönem oynadığım karakterlerden kaynaklı. Mesela bir Sivas şiiri okumuştum. Herkes bana çok Sivaslı muamelesi yaptı.
Belki Adanalı muamelesi yapmışlardır.
Ondan sonra Adanalı muamelesi yaptı, Adanalı oynadığım için.
<laughs> Evet.
Karadenizli bir adam oynadığım için, hatta iki kere üst üste oynadığım çok çok Karadenizli muamelesi yapıldı. Herkes Karadenizli zannetti. Ben bir ara bas bas bağırdım. Gerçekten ben İstanbul doğumluyum ama babam Malatyalıdır, ailem Malatyalıdır, yemin ediyorum Malatyalıyım diye artık bas bas bağırmak zorunda kaldığım zamanlar oldu.
Evet.
Ama hep onu söylüyorum.
Evet, ufak ufak.
Ben, bu biraz yanlış da anlaşılmış bir tavır aslında. Ben e, bu memleketliyim. Yani o memleketin adı da Türkiye. <laughs>
Öyle tabii ki.
Her tarafı o kadar güzel ki her tarafından olasım var.
Öyle gerçekten.
Yani her şehirden olasım var yani.
Ben de öyle hissediyorum.
O kadar değerli ki benim için. O kadar çok seviyorum ki.
Evet.
Yurt dışına herhangi bir yere gittiğimde çok özlüyorum mesela.
Bende de o oluyor.
Allah'ım ne olur geri döneyim memleketime diye.
<laughs> Evet.
Uçak yere indiğinde diyorum ki oh evime geldim.
Evet, o hasret oluyor değil mi?
O kadar çok seviyorum. Evet.
Evet, doğrudur.
Evet Betül, kimle geldin?
E, eşimle geldim.
Atakan'la.
Atakan'la, evet.
Hoş geldin Atakan.
Hoş bulduk Oktay Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tanıyalım seni.
Ee, ben Atakan Yıldırım, yirmi yedi yaşındayım. Eşimle aynı okulda okuduk, orada tanıştık. Ee, aynı işi yapıyoruz. Benim de bir sosyal medya hesabım var. Ben de e, insanlara teknolojik bilgiler veriyorum. Kullanabilecekleri teknolojik ürünleri gösteriyorum. Ee, bu tarz bir hesabım var. dört yüz elli bin takipçim var benim de.
Oh ne güzelmiş.
Ee, eşim yani şu an söyleyeceklerimi çok söylememi istemedi ama kendisinin mükemmel bir sesi vardır.
Söyle söyle.
Gerçekten yani inanılmazdır.
Şarkı.
Şarkı söyleme olarak.
Şarkı söylüyor. Dur ileride söyletiriz.
Evet.
İyi ki söyledin.
Ya evde e, evde piyanomuz var bizim. Ya evde on çeşit enstrüman var açıkçası.
Ne şanslı adamsın Atakan.
<laughs> Gerçekten Oktay Bey.
Her sabah başka memleketten bir kadın uyanıyor evde.
Ya gerçekten öyle yani canımın sıkılma ihtimali yok evde, öyle söyleyeyim size.
Düşünsene şarkı söylüyor. Evet, çok şanslıymışsın hakikaten.
Gerçekten buna her gün şükrediyorum zaten.
Teşekkür ederiz.
Ee, her gün işte şarkı söylüyor piyano karşısında. Ben evde dinliyorum çok güzel bir şekilde. Mükemmel bir müzik kulağı vardır. Yani hiç bilmediği bir enstrümanı çaldığında bile bir üç dakikada bir şarkıyı çalabilir hale gelir yani.
Çok iyi.
İnanılmaz biridir. Kendisine çok güveniyorum. Rahatladığı noktada nerelere gelebileceğini biliyorum. Başarılar diliyorum.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Hoş geldin.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Aman Allah mutluluğunuzu daim etsin çocuklar.
Amin, sağ olun.
Bu gibi bir durumda ne denir biliyorsunuz değil mi?
Teşekkürler.
Yapın onu arada bir. Hani aman nazar değmesinin arkasından bir şey gelir, arada onu çok çok yapın. Anladınız. Peki.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. <laughs>
Betül, ilk soru geliyor. iki bin lira değerindeki sorumuz. Yağ kızdırmak için ne yapmak gerekir? A. Yağı fazlaca soğutmak. B. Yağı yeterince ısıtmak. C. Yağı derin dondurucuya atmak. D. Yağı buzlu suda bekletmek.
B. Yağı yeterince ısıtmak son kararım.
beş bin lira değerindeki ikinci soruyu açıyoruz. Kendisinden hangi şekilde bahsedilen kişi muhtemelen emekli olmuş bir kaptan pilottur? A. Gökyüzüne veda etti. B. Raylara merhaba dedi. C. Okyanuslara selam verdi. D. Otobanlardan vazgeçti.
A. Gökyüzüne veda etti son kararım.
Barajı geçtik. İlk barajı geçtik.
Evet, en korkulu rüyam zaten hani şu baskı. <laughs> İlk iki soru baskısı.
Sırada yedi bin beş yüz lira değerindeki üçüncü soru var. Soru geliyor. Sözlerine öncelikle kestane balının diyarı şehrimizden tüm dünyaya selamlar şeklinde başlayan birinin bahsettiği il muhtemelen hangisidir? A. Moskova, B. Oslo, C. Yeni Delhi, D. Zonguldak.
Evet. D. Zonguldak son kararım.
on bin lira değerindeki dördüncü soruyu açıyoruz. Hangisi bir atasözüdür? A. Azı gitti çoğu kaldı. B. Çoğu gitti azı kaldı. C. Azı gitti azı kaldı. D. Çoğu gitti çoğu kaldı.
Atasözleri. Ee, B. Çoğu gitti, azı kaldı. Son kararım.
Evet. Beşinci soru geliyor. yirmi bin lira değerindeki soruyu açıyoruz.
Evet.
Ayrıntı anlamına gelen kelimenin doğru yazılışı hangisidir? A. Teferruat. B. Teferruat. C. Teferruat. D. Tefruat.
Ee, C ve D'yi direkt eledim. A ve B arasındayım. Şimdi ben bunun teferruat, e, tek R L olduğunu düşünüyorum ama tabii bu sorudan gitmek istemem. <laughs> Ben yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi sevgili seyirciler. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. B.
Evet.
Teferruat. D. Teferruat.
B. Teferruat son kararım.
Gitti canım Joker.
Gitti o ama iyi oldu. Ben şimdi büyük ihtimalle A'yı seçecektim. <laughs> Evet, evet.
Öyle değil mi? Doğru. İyi ki kullandık. Sıradaki soru otuz bin lira değerinde altıncı soru. Sesli bir soru Betül. Önce stüdyomuza gelen sesi dinliyoruz, daha sonra soru gelecek. Dinlediğiniz Satellite adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Indila, B. Rihanna, C. Lena, D. Pamela.
Ee, C olabileceğini düşünüyorum yine aynı şekilde. C son karar.
Geldik elli bin lira değerindeki yedinci soru olan baraj sorusuna.
Evet.
Burayı geçtik mi her şey değişecek.
Aynen öyle. <laughs>
Ve elli bin lira değerindeki yedinci soru olan baraj sorusunu açıyoruz. Olay yirminci yüzyılın ikinci yarısında bir gece Turgut'un evinde başlamıştı. O zamanlarda Olrik yoktu. Daha o zamanlar Turgut'un kafası bu kadar karışık değildi. Cümlelerinin geçtiği romanın yazarı kimdir? A. Ahmet Hamdi Tanpınar, B. Turgut Uyar, C. Oğuz Atay, D. Reşat Nuri Güntekin.
Yani şimdi bunu ben Turgut Uyar'ın kendine orada bir e, aslında kendine bir dokundurma yaptığı hikayesini hatırlıyorum ama işte risk alma gibi bir problemim var. Risk alamıyorum <laughs> hiçbir şekilde. Ama galiba bu soruda alacağım. Almalı mıyım ya da?
Ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Peki. Seyircilerimiz için soruyu tekrar okuyorum. Olay yirminci yüzyılın ikinci yarısında bir gece Turgut'un evinde başlamıştı. O zamanlar daha Ulrich yoktu. Daha o zamanlar Turgut'un kafası bu kadar karışık değildi. Cümlelerinin geçtiği romanın yazarı kimdir? A. Ahmet Hamdi Tanpınar, B. Turgut Uyar, C. Oğuz Atay, D. Reşat Nuri Güntekin ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Seyircilerimiz yüzde elli oranla C.
Evet.
Oğuz Atay dediler.
Biraz akıllar karışık gibi. <laughs> Yüzde kırk bir Turgut Uyar. Evet.
yüzde kırk bir oranla da dediğin gibi B şıkkı gelmiş Turgut Uyar.
B. Turgut Uyar son kararım.
Oğuz Atay. Tutunamayanlar. Oğuz Atay.
Evet. Tutunamayanlar olduğunu unuttum. Oğuz Atay, evet.
Telefonda bilen birisi çıkar mıydı bunu arasaydık?
Çıkabilirdi. Evet.
Çıkabilir miydi?
Hı hı. Çok kötü oldu.
Seyirci de yüzde elli oranla C. Oğuz Atay dedi.
<laughs> Keşke dinleseydim seyirciyi. Evet, buraya kadarmış olsun.
Kısmet.
Aynen öyle. Hiç problem değil.
Kısmet. Buraya kadar geldin, seni tanımış olduk.
Evet, aynen öyle.
Bir şarkı dinlemedik ama belki artık sosyal medya hesabından bakarız.
Evet, öyle yaparız artık.
Öyle dinleriz. Peki çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkürler.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.